Sevgili izleyiciler, müjdeli bir haberle bu güzide günde yine sizlerle birlikteyiz. İşte soyluların soylusu, ünlü soylu beyefendimiz, Cenk beyefendimiz ve bendeniz yine yeni yetme, çiçeği burnunda ve şapkası başında soylu Erdem Bey olarak karşınızdayız sevgili izleyiciler.
Evet, sonunda e, bu programın sunucusu Erdem e, onayı aldı ve e, küçük soylu olarak şapkasından da anlayacağınız gibi. Çünkü kıdem yükseldikçe şapka da yükseliyor.
Sizinki en yüksek kıdem mi üstadım?
En yüksek kıdem e,
Bunun arası var mı? Benimle senin sizinkinin arası var mı?
altı.
Altı kademe var.
altı, altı kademe var.
Wow.
E, ve de aramıza hoş geldi diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Gerçekten sevgili izleyiciler, herkese tavsiye ediyorum. Ee, siz de soylu olun. Hiç düşünmeyin. Hemen başvurun. Çünkü altı yılda falan ancak çıkıyor soyluluğunuz.
E, zor çıkıyor çünkü banka hesapları, düzenli bir para akışı var mı, kaç parası var gibisinden şeyler devam ediyor.
Evet e, ama o biyometrik fotoğraf işini biraz abartmışsınız diye düşünüyorum üstadım. <laughs> Helikopter hala bekliyor mu sizi?
Efendim? Beklesin dedim çünkü seni e, tekrar geri e, fakirhanene göndermemiz lazım.
Evet. E, <laughs> artık bana da bir şato yaraşmaz mı üstadım?
Bakacağız yani e, duruma göre, şimdi hemen sen de acele edip.
E, yok, acele yok, acele yok. Her şey yavaş yavaş. Sevgili izleyiciler, bugün e, yine soylular camiasındaki e, önemli bir olgudan, ki bu olguya ön ayak olan e, sevgili üstadımız e, Cenk Beyefendimiz'den e, öğreneceğiz. Bu olgumuzda sevgili e, halı saha olgusu. Soylular arasında e, lüks bir halı saha maçı nasıl yapılıyor? Böyle bir e, yer mevcut mu ya da e, var mı? Bunu soracağız kendisine.
Evet, şimdi öncelikle yoktu ama artık var. Ee, şöyle ki yani milyonlarca doların döndüğü futbol piyasasında yeni futbolcuları yetiştirme e, işini üstlenen halı sahalar maalesef saati üç bin, dört bin, beş bin liraya e, T L futbolcu yetiştirmeye çalışıyorlar.
Evet. T L değil mi bu? <laughs>
Tabii ki olmaz bu.
Mümkün değil. E,
Ee, biz de aynı nasıl ki mesela YouTube herkes yayıncı olabilir ve herkes e, dipten yetişsin diyor. Biz de diyoruz ki e, bu şekilde olmaz. Sahaların çok daha güzel, e, orada oynayan kişilerin çok daha profesyonel kişilerce teknik direkte edilmesi lazım diye düşünerekten böyle bir girişimde bulunduk.
evet. E, ayrıca e, mesela çok üst düzey soylu insanlar böyle herkesin gittiği halı sahada maç yapmak istemeyebilirler.
Mümkün değil tabii.
E, orada bir takım endişeler e, duyabilirler.
Evet. Yani şahsen kendim bile yani o halı sahada gittiğimde bir orada bir leke falan görürsem ben o maçı yapmam.
Bir de siz başkasının üzerine ayakkabıyla ya da yalın ayak bastığı bir halıya basar mısınız üstadım?
Basmam çünkü insan e, tiskiniyor. Yani ben kendi şatomda o kadar özen gösterirken Orada kim giriyor çıkıyor, ha hi eğleniyorlar, o ona yumruk atıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
İnsan e, istemiyor e, ama artık e, bizim halı sahalarımızda, soylu halı saha e, hizmetimizde.
Evet. Bu arada gelirken gördüm, e, halı sahanız gerçekten muhteşem.
Hı hı.
Yani e, halı saha demeye bin şahit ister. Adeta bir stat yaptırmıştırsınız.
Halısı bir tane değil, onlar dört tane. E, bir, iki, üç, dört taneler. E, hani olur da üst üste e, şey gelirse ki geldiğin, yani kurduğumuzdan beri e, neredeyse dolu.
Boş kalmıyor diyorsunuz.
Evet.
E tabii e, yani sonuçta e, varlıklı insanlar için bir ihtiyaç bu halı saha meselesi.
Hepsi de diyor ki yani şimdiye kadar hep futbol oynamak istiyorduk. Fakat halı sahaların pisliğinden dolayı mecburen poloya, tenise falan gibi sporlara yöneliyorduk.
Sırf bu yüzden golf yürüdü. <laughs> Üstad.
<laughs> Bu yüzden yürüdü. Hatta ben Trump'a da söyledim yani geçenlerde golf oynuyordun. Ben golf oynuyorum diye bir takım toplantılara girmedim. Öyle yapacağına Trump abicim dedim. Gel bizim sahada futbol oyna.
Evet, e, tabii hemen e, olumlu yanıt almışsınızdır e, üstad.
Olu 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 dedi.
<laughs> Olumlu yanıt vermiş.
Evet.
<laughs> Peki üstadım, e, isterseniz şimdi halı sahanızı biraz tarif edelim.
Tabii.
Nasıl bir halı saha, ne tür hizmetler mevcut?
Şimdi öncelikle e, tabii ki adı halı saha olunca benim aklıma hemen bir saniye halı nedir geldi. E, hemen e, bir takım halıcı arkadaşlara kapalı çarşıda bulunan arkadaşlara sordum, soruşturdum ve e, bütün sahalarımızı e, İran halısı, bir tanesini Isparta halısıyla e, döşemlendirdik ve
Evet, e, bunlar nadir bulunan antika halılar herhalde.
hepsi el el dokuması.
İpek, e, el dokuması, evet.
E, bunlarla e, bunların üzerinde çok rahat bir şekilde sakatlık e, riski olmadan oynatıyoruz.
Oynanıyor.
Ama tabii e, her halükarda bir ambulansımız, hemen sahanın arka tarafındaki spa tesislerimiz, soyunma odalarımızdaki küvetlerimiz ve isteyenler için duşlarımız, buhar banyomuz, masözlerimiz, masörlerimiz, bunları zaten saymaya bile gerek yok.
Evet, yine bir Türk hamamı, orada göbek taşı vesaire de gördüm. Onlar da e, mevcut anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki bir dostluk maçı yapıldı mesela. Hep birlikte maçın e, skorunu kutlamak istiyorlar. Hep beraber Göbektaşı'nın etrafında toplanıp e, Harry Potter, Harry Potter ve Göbektaşı e, adını verdiğimiz e, olguda zaman geçirebiliyorlar.
Skor kutlaması yapılıyor. Evet. Peki e, mesela bu sevgili e, dostlarımız e, sizin sahanıza geldiğinde onlara e, kendi takımlarının renginde dokunmuş e, özel üniformalar e, tahsis ediyor musunuz?
Biz tahsis ediyoruz ama genelde kendileri biz onu e, kendimiz halledelim diyorlar. Kendi terzilerine diktiriyorlar. E, geçenlerde Norveç'ten bir soylu ekibiyle Fransa'dan bir başka soylu ekibi e, kapışmaya karar vermişler e, ve geldiler. Tabii ki hemen e, bu arada limuzin servisimiz var. Limuzinlerimizle e, onları uçaklarından aldık. Limuzinlerimizde bu arada e, futboldan çok iyi anlayan şoförlerimiz hizmet veriyor. Yani isterlerse yol boyunca e, şu şöyle oldu, Fenerbahçe <laughs> yendi mi, Galatasaray aslında böyleydi falan gibi futbol sohbetlerini yapabiliyor.
Hmm. Futbol muhabbeti. <laughs>
Daha da ötesi e, Eğer isterlerse teknik direktörümüzü e, limuzinle onlara götürüyoruz. Gelirken eğer vakitleri yoksa, çünkü çok genelde hepsi C E O, C F O falan insanlar.
Tabii.
Yolda hemen küçük bir taktik konuşması e, vererek orada goy goylarını yapıp limuzinden hadi, hadi falan şeklinde toparlayıp böyle sahaya salıyorlar.
Evet, şeklinde atlıyorlar. <coughs>
Bu arada e, bu girişime e, benimle birlikte e, neredeyse taşın altına elini, bacağını, dizlerini falan koyan David Beckham'a ve bütün dekorasyonumuzu yapan eşi Victoria Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. <chuckles> A, evet ama zaten, e, bu dekorasyonun onun elinden çıktığı çok belli.
Belli.
Nereden baksanız, e, yani hangi taraftan bakarsanız bir başka, e, moda ikonunu görüyorsunuz.
Evet. Yani şimdi şöyle tabii biraz kiç bir durumu var. Yani kim hangi kro yaptı bunu falan e, diye soranlar oldu. Ben de şşş falan dedim.
Hops falan dediniz, evet.
Evet. Ama e, yani biraz abartı var. Ama o abartıyı sevenler de çok.
Sevenler daha çoktur.
Evet.
Peki, e, mesela geldiler, e, limuzinle geldiler, limuzinlerinden indiler.
Şimdi öncelikle gelmeden önce mesela şöyle bir şeyimiz var.
Onları nasıl karşılıyorsunuz?
E, şimdi e, kadrolu teknik direktörlerimiz arasında David Beckham da var.
Hmm.
E, eğer onlardan bir isim gelirse gelmeden önce bunlar bir evde toplanırlarsa eğer Zoom toplantısı yaparak detaylı bir taktik konuşması yapabilirler sevdikleri teknik direktörle.
Hmm. Yine sizin tarafınızdan düzenleniyor bütün bunlar.
Tabii şu an herhangi bir takıma çalışan bir teknik direktör de bizi kırmıyor. Belli bir ücret karşılığında biz onu yansıtıyoruz. Üzerine biraz pay koyuyoruz.
E tabii.
E, o toplantılarını, Zoom toplantılarını yapıp hmm, bak bu taktiği hiç düşünmemiştik falan diyorlar. Ve sahaya evlerinden alınmak suretiyle limuzinle o şekilde geliyorlar.
Geliyorlar.
Diğer bir hizmetimizde e, Zoom değil de biz kendisini kanlı canlı görmek istiyoruz diyorlarsa o da geliyor. O biraz daha pahalı oluyor tabii ki ama yine de değer.
Peki hemen dönmek istemeyenler için otel hizmetiniz ya da bir gün önceden gelenler için ağırladığınız iş, evet, şatonuzda mı ağırlıyorsunuz?
Biz zaten e, şöyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şimdi geldi. E, şimdi şöyle yani saati yedi bin euro.
Hmm.
Şimdi biz ondan çok bir şey kazanamayız.
Tabii.
Anca e, kendini döndürür.
Ekstralar falan olacak ki.
O yüzden e, playoff sistemimiz var. Yani istiyoruz ki iki takım geldiği zaman hemen gitmesin. O gün bir maçını yapsın.
Hmm.
Akşamleyin onları e, şey yapalım, misafir edelim. Ertesi gün ikinci maçlarını yapsınlar. Sonra oradaki maçlar falan.
Bir turnuva düzenlensin.
Yani oraya gelen müşteriyi orada tutmamız lazım ki bu aslında bir internet sisteminde de vardır. Yani sizi e, o internet sitesinde bolca tutmaya çalışır ki daha çok para kazansın.
Evet.
Biz de gündüz fiyatı, gece fiyatı yedi bin beş yüz euro.
Saati yedi bin euro başlangıç fiyatı değil mi? Gündüz. <chuckles> Yani o çok az bir şey olmuş. Yani herkes geceyi tercih eder beş yüz euro için.
Maksat, maksat ayakları alışsın. Futbol yap.
Bunlar ba- başlangıç fiyatları zannediyorum. Peki, e, kendilerinin işte mesela ne bileyim, e, kullandıkları kramponlardır, toptur vesaire, bunlarda bir özellik mevcut mu?
Hı hı. Şimdi şöyle, hepsi tabii ki e, markalı, sıfır, e, daha önce hiç kullanılmamış toplar ya da kramponlar.
UEFA onaylı, FIFA onaylı.
E, ama yine eğer isterlerse çok e, sevilen futbolcular tarafından imzalanmış toplarla da oynayabilirler.
Gerçel imzalar değil mi?
Gerçek imzalar, ıslak imza yani.
Hı.
E, bunlar zaten e, ma- özel malzeme odasında e, cam fanüslerde duruyor.
<chuckles> Ben de dijital imza zannetmiştim.
Ben bunu istiyorum falan şeklinde oradan seçebiliyorlar.
Evet.
Kramponlarda yine çok ünlü Messi'nin falan kullandığı, en son Dünya Kupası'nda giydiği kramponlar orada.
Onlar da yine e, ücretine mukabil olarak kiralık olarak mevcutlar.
Kiralık olarak kullanılıyor. Tekrar çıkartılıyor.
Evet.
Ayağına uyuyorsa tabii.
Evet ve e, krampona gelecek olan herhangi bir zararı onlar ödemiyor. Bu da e, gerçekten çok uğraştım ama Messi'ye kabul ettirdim.
Aa, Messi mi ödüyor?
E, ben zaten onu kullanmıyordum abi dedi.
<chuckles>
E, tamam dedim, sorun değilse sorun değil, kullansınlar dedi.
<chuckles> Anladım.
Oradan da teşekkür etmek istiyorum.
Peki kupa e, hizmetiniz var mı? Yani kazanan takıma ne bileyim bir altın madalya, bir kupa.
Şöyle iki takım da limuzinleriyle e, sahamıza teşrif ettiler. E, onları e, ben Gojira'yı aradım. Siz olimpiyatlarda çalmışsınız, çalar mısınız dedim. Çalarız dediler.
Onlar da her yerde çalıyorlar, Allah kahretmesin.
Evet, yani gelen takımlarımızı Gojira ile karşıladık. Evet. Geçtiğimiz hafta Cuma günü. Cuma cumartesileri full zaten. E, önümüzdeki iki ay boyunca da full. E, onlarla karşıladık. E, kendi derebeylik flamalarıyla e, girdiler. Bizim Amigo hizmetimiz de var. E, Amigolarımız eşliğinde sahaya çıktılar.
Hmm.
Yani inanılmaz bir coşku.
O zaman seyir, seyirci de var değil mi? Seyirci de alınıyor. Yani soylulardan oluşmak kaydıyla seyirci.
Tabii ki yani kaç kişi yazdıralım? Abi bana artı iki yazar mısın diyor kapıya diyor. E, ama onun dışında biletli.
O zaman siz sadece e, halı saha kirasından değil, seyircilere bilet satarak da e, kazanç elde ediyorsunuz.
Yani sistem sistem bizi öyle bir hale getirdi ki nereden ne kadar tırtıklarsak o kadar kâr diye bakmak zorundayız.
Peki e, maç sonrasında bir e, masajdır, efendime söyleyeyim, e, <chuckles> hayır, yani e, suda bekletme falan gibi böyle.
Seremoni. Hayır. Ona biz seremoni diyoruz. Yani masaj seremonisi, hemen akabinde duş seremonisi, bir şey bir şey seremonisi falan, sonra yemek seremonisi, açık büfemiz var.
Ha, pardon.
Ee, oralardan yemeklerini yiyip zaten çok da e, hareket edecek halleri kalmamış oluyor. Yani çok e, fit değiller.
Kalmamış oluyor tabii.
Eğer kalırlarsa misafirhanemizde e, bali salonu ve spamız onlara kaldıkları süre boyunca ücretsiz.
Mevcut. Peki hakemdir, e, V A R sistemi falan gibi e,
Var var. E, en güzel, en yeni bilgisayarlarla e, donattık.
donatılmış.
E, kadromuzda şu an için dört hakemimiz var.
Hmm.
Hepsi Türk hakemler. E, eğer Norveç'ten ya da Fransa'dan gelenler ben kendi hakemimi getirmek istiyorum diyorsa getirebilirler. Çünkü sonuçta e, var olduğu için orada oradan bilgisayardan bakıp hatta ben bile söylüyorum bazen beni geçen ha, bilgisayarın, bilgisayarın başındaki çocuk e, çay almaya gitmiş.
Sıkıntı olmuyor. Hop hakem ne yapıyorsun falan diye müdahale mi ediyorsunuz?
Ben gittim hemen baktım yok dedim bu gol değil. Wow, nasıl falan filan ama dedim biz de doğruya doğru.
Zaten öyle çok e, aşırı bir e, ses çıkması falan, yani soylular arasında öyle gol diye bağırmalar falan da oluyor mu üstadım?
Yani şöyle ilk başlarda şöyle hareketler falan vardı.
<chuckles> İşte snooker
Sonra onlar da o üzerlerindeki heyecanı şeyi atınca
falan gibi havaya giriyorlar.
falan şeklindeki bu tarz e, söylemler yani ses e, şekilleri de ortaya çıkmaya başladı. Kalelerimiz e, tamamen fil dişinden yapılmadır.
Hmm.
E, ağlarımız da ipek.
Peki sarı kart ve e, kırmızı kartın da altın alaşımlı e, iki farklı metalden yapıldığı doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Böyle bir şey okudum. Evet.
Ee, şöyle ki e, sarı kartımız var. Bizde beyaz altından bir kart var. Kırmızı yerine şimdi beyaz kart kullanıyoruz.
Hmm.
Bu anlaşılmakta ilk etapta zorlandı ama şimdi şimdi alışıyorlar.
Anlıyorum. E, önemli olan manası zaten. Rengi çok da önemli değil.
Evet, yani kırmızı altın biraz manasız olacak hakikaten.
O yüzden e, şey yaptık.
Evet.
Bir de hani bizde kırmızı olmaz. Biz hiçbir şeye dur demeyiz. Her şeye geçit veririz gibisinden bir de subliminali de var.
Bir mesaj mesajı da var.
Evet.
Peki mesela böyle e, halı sahalarda genellikle şöyle şeyler olur. İşte kaleci bulunmaz çünkü kimse kaleye geçmek istemez.
Hı hı.
Halı sahalar kaleci hizmeti de verirler.
Tabii.
Hatta e, kaleci kiralık kaleciler bile böyle bir takım e, online sistemlerde kalecilik yaparım usta falan gibisinden ilan veriyorlar.
Evet. Tabii.
Sizde var mı böyle bir hizmet?
Şimdi gelecekleri güne göre, yani iki gün öncesinden online olarak bize, bize kaleci lazım şeklinde bir şey gelirse orada bizim e, eskiden futbolcu olan, eski futbolcu olup e, şimdi hala kalecilik yapabilirim, ne olacak ki kalecilikte ne var e, diyen dostlarımız gelebiliyor ya da e, biz no name birini kendine atayabiliyoruz.
Schumacher falan diyorsun. Kira, kaleci olarak atıyorsunuz.
Ücreti mukabilinde tabii.
Peki e, hali hazırda futbol oynayan profesyonel futbolculardan ya gideyim de şurada ben de bir de şurada futbol oynayayım falan diye onun lezzetini almak isteyenler var mı?
Şimdilik, şimdilik e, biraz e, küçük görülüyoruz açıkçası.
Ronaldo olsun. Ne diyorsunuz?
Yani ne bu tutar mı, bu tutmaz gibi ama e, biraz tarihini araştırdım. İlk halı saha açıldığında da böyle kimse burada kim oynar, ne oluyor falan demişler. Şimdi görüyorsunuz pıtrak gibi her yer halı saha.
Gibisinden, evet. Bu e, kalelerinizin filelerinden bahsetmiş miydiniz üstadım? File ve direkler.
Evet, A, e, İpek.
<laughs> Peki, aa, evet.
İpek şimdi e, yani bazen e, çok sert şut çeken e, dostlarımız oluyor. E, o zaman e, anında ağın delinme ihtimaline karşılık orada e, işçi teyzelerimiz var.
Hmm. Hemen onları iki dakikada işi çözüyorlar.
Delindiği anda hemen tık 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 ağı e, düzeltiyorlar. O şekilde maç biraz dursa bile e, olay devam ediyor.
E, sahanızın boyutu gerçel, e, halı ger- gerçek saha büyüklüğünde mi yoksa bir halı saha büyüklüğünde mi?
Tamamen gerçek halı saha büyüklüğünde.
Biraz fazla e, ikircilendiniz de.
<laughs> Hayır, şimdi gerçek stat büyüklüğünde değil, sonuçta bu halı saha.
<laughs> Pardon.
E, o boyutlara tamamen sadık kaldık.
E, yani etrafında tel örgüler e, olup olmadığını ben e, fark edemedim. Yani o kadar şey ki acaba e, dedim bir plazma falan mı var? Yani top geldi <laughs> diye kalkanlar.
Evet. E, çok güzel bir noktaya değinmişsiniz. Ben o e, bu ne hapishane mi burası gibi o tel örgüler gözükmesin diye tel örgülere özel bir boya sürdük.
Evet.
Bu boya e, ışıkla, ışıklandırmamızın da sayesinde orada sanki öyle bir şey yokmuş gibi oluyor.
Hmm. Görükmüyor mu? Aa, inanılmaz bir illüzyon.
O yüzden ba- bazı futbolcularımız gidip ona çötek diye çarpıyorlar falan ama bence e, böyle olması şart.
Peki yaralanmalarda maçta, çünkü bu futbol, sakatlanmalar olur.
Evet.
Ee, nasıl müdahale ediliyor? Ee, yani profesyonel e, saha doktoru
Şimdi bizim amacımız sakatlanma olmadan müdahale edebilmek. O yüzden e, VAR'dan ben izliyorum. Sert oynayan arkadaşlarımıza özel olarak e, güvenlik ekibimiz daha dikkatli bakıyor ve e, kendisi daha kart filan görmeden çok sert oynuyorsun falan şeklinde sözlü olarak uyarılıyor.
müdahalede bulunuyor. Ama tabii oynayan kişiler de soylu ya da çok zengin kişiler olduğu için hani bu tarz uyarılmalardan belki hoşlanmayabilirler.
Evet. Yani şimdiye kadarkiler biraz topa dokanmaya bile tırsıyor, affedersiniz. Öyle e, şeyler var ama daha yeni yeni öğreniyorlar.
Allah Allah.
E, hatta dört kişi biz açtığımızdan beri şu an iki hafta oldu. E, hala bizim tesislerimizde kalıyorlar ve her gün e, işte e, şut çekme e, şeyidir falan.
Ha, antrenman yapıyorlar.
E, David Beckham da bizzat onlarla ilgilenip E, saat başı ders vererekten onları futbola alıştırıyor.
E, antrenmanlarını da orada yapıyorlar. Peki e, futbol dışında başka şeyler için halı saha kullanılıyor mu? Ne bileyim işte e, tek kale maç yapalım biz burada, voleybol oynayalım falan diyen.
Halı sahayı genelde biz salonlarımızda dans etmek için kullanıyoruz. Ama genelde bazı danslarda da o halıyı kaldırdığımız çok oluyordu. Bunlar e, şimdilik öyle değil. Dediğim gibi daha çok yeni bir e, sistem.
Ama ben şimdiden e, yedi bin euroluk saatlik ücreti e, çok az buldum üstadım.
Bakacağız. Evet. Yani bu kasap, kasabalılarla e, profesyonel futbolcular arasındaki bu e, gelir dengesi dengesizliğini yok etmek asıl amacımız.
Yani çok ucuz. Amaç bu.
Evet.
Evet. E, ama
Ve aynı zamanda da şimdi beni biliyorsunuz polo sahalarım vardı. Polo sahalarını bozup halı sahaya dönüştürdüm.
e, çünkü polo tutmadı tabii.
Tutmadı pek, fakat onun sebebi de polonun varoşlara inmemiş olması.
E, tabii at e, doğru.
Atı nasıl öğreneceğim, nereden öğreneceğim? İşte onlar için de çeşitli çalışmalar, altyapı çalışmaları yapılıyor.
Ee, üstadım tebrik ediyorum. Bence harika bir fikir ve uygulama ve çok tutacağını düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hı hı.
Bence yakında sizin fiyatlar önce on bin daha sonra otuz kırk bin eurolara çıkacaktır diye düşünüyorum.
Ee, o zaman eğer istersen sen de yeni e, soylu olmuşken cumartesiye yazayım mı seni?
Yaz, e, üstadım <laughs> yazabilirsiniz tabii ki.
Ama bir kişi yazamıyorum tabii yani hani e, arkadaşlarım.
Ha yok yani hani e, ne bileyim eksik gelen takım olursa ben direkt aralarında kaynarım.
Yani bir kişi sen şimdi şöyle, sen bir kişi yazıldın mesela, e, saati sonuçta belli. E, bu saat ücretini senden alıyorum ama diğer dört kişi gelmedi dersen karşı takıma karşı bir kişi olursun.
<laughs> Ha, olmaz.
Bu durumda dört kişiyi biz sana atarız. Bu durumda tabii saat işte altı bin yedi bin eurodan oluşturur.
Kiralamak durumunda kalırım. O zaman ben bir takım oluşturmaya çalışayım, öyle haber vereyim üstadım.
Ama şunu söyleyeyim, e, senin gibi yani tek başına gelip dımdızlak ben maç yapmak istiyorum falan filan dedi. Dolayısıyla bir de üstüne imzalı top istedi, e, Messi'nin kramponunu istedi falan filan derken en pahalı şimdiye kadar o arkadaşın ödediği bir maç için elli bin euroya işin içinden sıyrıldı. Bence çok normal bir şey yani.
Tebrik ediyorum. Bence de çok makul fiyatlar bunlar.
Çocuğa takım düzdük etrafına yani.
Hiçbir şey değil. Yani bugün bir futbol takımını oluşturmak milyon eurolardan başlıyor. Bunu düşünürseniz bir maç için bile olsa elli bin euro son derece makul.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bence bütün şu an bizi izleyen soyluların e, düşüneceğini, e, bu konuda hemen kararlarını bile verdiklerini düşünüyorum.
Evet yani şimdiden yani Mayıs ayı dolu ama Haziran için gün istedikleri günler varsa onları yazsınlar.
E, biz de zaten sizin iletişim bilgilerinizi, telefonunuzu vesaireyi alta vereceğiz.
Bizim çocuklar bakar.
Telefon açtıklarında siz mi buyurun <laughs> soylu halı saha falan diye siz çıkmıyorsunuz herhalde.
Hayır değil yani çok çok e, ekstrem bir isteği olursa çözülemeyecek.
Bir yönetim kurulu var tabii değil mi?
Yani ben Trump'la maç yapmak istiyorum falan <laughs> diye soranlar olursa onları bir şekilde halledebilirim gibime geliyor.
E, peki e, online e, şey yapı, yani online sitemiz var. Oradan şey yapabiliyoruz değil mi?
Şimdi online olarak zaten oyunlar var.
Rezervasyon.
Yani böyle çıtır çıtır oynuyorsun.
<laughs> Hayır, rezervasyon için soruyorum üstadım.
Online henüz açılmadı.
Ha, daha başlamadım.
Ee, şey olacak çünkü ben pek güvenemiyorum bu online yani. Geleceğim diyor.
Ama çok
Son dakika iptal ediyor. E ne oldu?
e, parasını alacaksınız üstadım. Yani online e, orada rezervasyon yaptırsa bile.
İşte online'da öyle kolay olmuyor o.
Hmm, anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum üstadım.
Ben teşekkür ediyorum.
Size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Böylece şatonun, bütün şatonun masrafını çıkartacaksınız diye umuntuluyorum.
Bakacağız. Bakacağız. Yani çok masraflı bu şato falan.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.
<laughs> Şato falan.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.